Arkadaşlar bir kez daha merhaba. Bir önceki videoda bir akıllı telefonu oluşturan bileşenleri anlatmaya çalışmıştım. Ve devamında S M D devre elemanlarını tanıtarak ilk videoyu tamamladım. Bu video bir devam videosudur ve anakarta dahili B G A bileşenleri işlemektedir. Bu video görselde aynı şekilde cep telefonu tamiri sektöründe yeni olan arkadaşlarımızın farkındalığını artırmayı amaç edinmektedir. Bu videoda bir akıllı telefonu oluşturan donanımsal bileşenler konusunu tamamlamaya çalışacağım. Mikro işlemci, mantıksal işlem yongası. Bir mikro işlemci, yazmaç adı verilen küçük numara tutma alanlarını kullanan aritmetik ve mantıksal işlemleri gerçekleştirmek için tasarlanmıştır. Akıllı telefonumuz açıldığında mikro işlemci belleğin bir parçası olarak sistemi boot ederek başlatır. Sisteme ekli tüm devre elemanları arasındaki iletişimi merkezi işlem birimi sağlar. Anakart üzerindeki tüm veri işleyen elemanlar işlemciye entegre edilmiştir. Mantık olarak bir bilgisayar hard diskinin karşılığıdır. M M C, ara birim, flash bellek ve flash bellek denetleyicisinden yekpare bir devre elemanıdır. Anakart üzerinde B G A formunda kullanılır. Günümüzde dijital kameralar, akıllı telefonlar ve tabletler gibi gömülü uygulamalar içeriklerini flash bellekte saklamaktadır. S D RAM açılımı senkronize D RAM'dir. D RAM'in açılımı ise dinamik rastgele erişim belleğidir. D RAM, işlemcinin belirli bir zamanda gerçekleştirebileceği yönergelerin sayısını arttırmaya eğilimlidir. İşlemcinin işlevselliğini kolaylaştırır. RAM devrenin bellek kısmıdır. Geçici hafızadır. Tüm bellek türleri içinde en hızlı kısım RAM'dir. Akıllı telefonunuzda bir kayıt uygulaması açtığınızda, örneğin Excel'i çalıştırdığınızda yaptığınız işlemler bu RAM bellekte depolanır. Bazı markalar RAM'i C P U üzerine monteli ürettiği için C P U ısındığında RAM zarar görmektedir. L G'nin bazı modellerinde mavi ekran ve benzeri arızalar bu D RAM'in bozulması veya soğuk lehime düşmesinden kaynaklanır.
Power, besleme. Güç amplifikatörü belirli bir giriş sinyalinin gücünün büyüklüğünü arttırmak için tasarlanmış bir elektronik amplifikatördür. Yükseltici görevi görür. Entegre formunda birçok devre elemanını beslemekte kullanılır. Giriş sinyalinin gücünü hoparlörler, kulaklıklar, R F vericileri gibi çıkış devrelerinin yüklerini sürmek için yeterince yüksek bir seviyeye yükseltir. Entegre şarj kontrol devresi, regülatör. Şarj entegresi şarj cihazından gelen besleme voltajını sınırlar ve bataryaya yüklenme hızını ayarlar. Aşırı yüklenmeyi önler. Batarya performansını korur. Ayrıca batarya ömrüne zarar verecek tamamen boşalma ya da derin boşalma ve deşarj olayını önler. Şarj entegresi bir yük kontrolörü I C C formunda kapsüllenir. Wi-Fi. Kişisel bilgisayarların, video oyunu konsollarının, dijital ses oynatıcılarının ve akıllı telefonların kablosuz olarak birbirlerine bağlanmasını sağlar. Bir ağ geçidi üzerinden internet bağlantısını sağlayabilir. Wi-Fi bir markadır. Teknolojinin aslı W LAN'dır. Ve akıllı telefonlarda dahi günümüzde en sık kullanılan veri aktarma ve iletişim standardıdır. Bugün Wi-Fi frekansı yaygın olarak iki nokta dört gigahertz'i kullanmaktadır. E, beş gigahertz'e kadar da bu yükseltildi. Bugün en güncel Wi-Fi protokolü arkadaşlar altmış gigahertz, yani yedi gigabayt bölü saniye hız limitine kadar geliştirildi. Bu sayede de dört K video transferine imkan sunmakta ve bu teknoloji sürekli gelişmekte. Audio kodek. Donanımda audio kodek, analog sesi dijital sinyaller olarak kodlayan ve dijital sinyalleri analog ses haline dönüştüren devreye verilen isimdir. Farklı ses kodeklerini çözerek dijital veriyi analog sese çevirir. Mikrofondan alınan sesi dijital sinyale çevirerek radyo vericisine gönderilmeden önce şekillendirir ve aynı şekilde radyo alıcısından gelen dijital ses sinyalini analog sese çevirerek kulaklığa ya da hoparlöre iletir. Bir ses güç amplifikatörü radyo alıcısından gelen ses sinyalini hoparlörleri veya kulaklıkları sürmek için yeterince güçlü bir seviyede yeniden üreten elektronik amplifikatördür. Devre tipik bir ses çalma zincirindeki son elektronik aşamadır. R F Transceiver. Bir radyo frekans alıcısı ve vericisi içerir. Eski cep telefonlarında anten switch'i dediğimiz parçadır. Giriş katında ilk, çıkış katında son devre elemanıdır.
R F amplifikatör. Bir radyo frekansı güç amplifikatörü düşük güçlü bir radyo frekansı sinyalini daha yüksek bir güç sinyaline dönüştüren elektronik amplifikatör türüdür. Tipik olarak R F güç amplifikatörleri bir vericinin antenini çalıştırır. Tasarım hedefleri genellikle güç verimliliği, doğrusallık, giriş ve çıkış empedans uyumudur. R F P A olarak tanıdığımız bu devre eski cep telefonlarında P F olarak bilinirdi. D C D C konvertör. D C'den D C'ye dönüştürücüler öncelikle bataryalardan güç sağlayan cep telefonları ve dizüstü bilgisayarlar gibi taşınabilir elektronik cihazlarda kullanılır. Her biri bataryadan veya harici bir kaynaktan sağlanan voltajdan farklı voltaj gereksinimlerine sahip olan birkaç alt devreyi içerir. Örneğin batarya dört volt ise ve anakart üzerindeki farklı dahili bir devre beş volt ile çalışıyorsa, regülatörden gelen yükseltilmiş akım D C D C konvertörden geçerek devreye ulaşır. L D O düşük çıkışlı regülatör. D C D C konvertör ile aynı mantıkta çalışır, alternatifidir. I C Fuel Gauge. Pilin doluluk durumunu ölçen ve sisteme bildiren ara bir devre elemanıdır. Devre elemanında fuel gauge kullanılan bir modelde çalışıyorsanız, batarya dolmasına rağmen şarj durmuyorsa bu devre elemanına bakılmalıdır. Bu devre elemanı bozulduğunda arkadaşlar yine termistör, S M D konusunda bunu işlemiştik. Termistör arızasına benzer hatalar alabiliriz arkadaşlar cep telefonlarında. Mesela bu fuel gauge arızası Galaxy S dörtlerde kronikti. Pil sıcak hatasına benzer şarj duraklatıldı arızası alıyorduk arkadaşlar. I C Proximity. Yakınlık sensöründen gelen sinyali işleyen devre elemanıdır. Bozulması durumunda örneğin akıllı telefonumuzu kulağımıza götürdüğümüzde ışıklar otomatik olarak sönmez. Bu sensör kızıl ötesinin gelişmiş versiyonudur. Farklı alanlarında kullanılan yakınlık sensörleri vardır. Bir jiroskop yani açı ölçer arkadaşlar, adı üzerinde açıyı ölçüyor. Yönelimi ve açısal hızı ölçmek veya korumak için kullanılır. En basitinden örneklendirecek olursak oyun konsolumuzu ya da akıllı telefonumuzu hareket ettirerek oyunda aracımızı yönlendirmek gibi işlemler Yine bu devrenin işlediği sinyaller sayesinde arkadaşlar yapılabiliyor. Akıllı oyun sektörü bu gyro sensörleri sürekli kullanmakta ve hani gelişiminde de öncüler. I C geomagnetik sensör. Bir nevi elektronik pusuladır. Cihazın hangi yön kuzey, hangi yön güney anlamasını sağlayacak verileri üretir. Cep telefonlarının pusula gibi kullanılmasını da sağlar. Pusula uygulamaları bu sensör devresinin işlediği datalardan yararlanır. Hız ölçer. Bir hız ölçer, uygun hızı ölçen bir cihazdır. Spor uygulamaları, adım sayıcılar da bu devreden yararlanır. Yine oyun sektörünün yararlandığı bir komponenttir. I C N F C modülü. N F C kelime olarak Near Field Communication ifadesinin kısaltılmışıdır. Yani Türkçe'ye yakın saha iletişimi olarak çevrilmektedir. N F C bir temassız iletişim standardıdır. K G S'den tutun da İstanbul kartlara, temassız kredi kartı ödemelerinden tutun barkoddan işte internet adresine yönlendirmeye kadar bir sürü özellikler sayılabilir. Bugün sinema salonlarında arkadaşlar afişlerde mesela N F C etiketler oluyor. İşte cep telefonumuzu bu etikete yaklaştırdığımız zaman otomatik olarak işte film hakkında bilgi veren bir internet sitesine erişim sağlanabiliyor otomatik olarak. Veyahut da o sinema salonunda işte o filmin seans saatlerini vesaire tüm bunları görebiliyoruz. Bu N F C'nin hani yararlanıldığı sadece bir alan. Hani K G S'ye kadar düşünün. Hani N F C sektörü de bugün sürekli gelişmekte. Sürekli arkadaşlar işte bu N F C ve Wi-Fi. Yani özellikle bu ikisinin üzerine arkadaşlar teknoloji firmaları duruyor. İşte Samsung'u, Toshiba'sı, Sony'si, Siemens'i sürekli Wi-Fi ve N F C'yi arkadaşlar geliştirmeye çalışıyorlar. Ve Wi-Fi'de de düşünün artık biraz evvel de bahsettim.